Ula ay gidin sizi. Buradan otlayın gidin. Hadi, hadi, hadi. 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 Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Oh, oh, oh. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Oh, oh, oh. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Eskiden kavalcılar vardı, yani tulum oynayanlar vardı. Onlar beraber böyle yolu devam ediyordular yani. Daha neşeli yolculuk yaparlardı ama şimdi o öyle bir ortam bulamadık zaten yani. Kaval çalanlar pek nadir yani. Yok. Ben 15 sene önce keçiler vardı. O zaman gittim yürüyerek buradan. Şimdi 15 sene aradan sonra şimdi bu sene dedim ki yürüyerek gideceğim. Gel, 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 gel. Yaylaları yazlık gibi kullanmaya başladılar. Yani ben hazırladığım 3000, 3500 hayvan vardı. Büyükbaş hayvan, 12 tane sürü koyun. Ama şimdi yaylamızda koyun denilen bir şey yok. İki tane sürü keçici var. 180 tane de inek var. Yani 3500'den 180'e düştük yani. 2 seneden beri de çobanımız yok. Hayvanlar tek başına otladırıyoruz yani. Ondan da gördün, bayırı gördün yani nasıl bir bayır olduğunu.
Bizim hayvanlar buralara gelirdi çobanı olduğu zaman ama şimdi yok. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Müşteri yok. Hani hayvanı ayakta satacak müşteri bulamıyorsun. Alım gücü yok. Zaten dışarıdan ithal yapıldıktan sonra hayvan işi bitti, bitirmeye başladılar. Görmüyor musun, %15 ile %30 arasında zam yaptı süt ürünlerine. Ama adama dediğin zaman ki şu fiyat peyniri, yağı, sütü havalara uçuyorlar. Yapılacak bir şey yok yani. Artık hayvancılığı bitiriyorlar. Hadi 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 hadi. Oh! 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 Hadi. Hey. Hay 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 hay. Çok güzel bir hava hale getirdim. Oldu. Çok teşekkür ettim ben sana. Hadi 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 hadi. Ha. Ha.
Selamünaleyküm. Nasıl geldin bakayım?
Aleykümselam. Yok.
Hava nasıl geçti? İyi geçti mi?
İyi, iyi geçti.
Değil mi?
Evet. Yani biraz danalar geride kaldı ama ondan sonra iyi ki geldik yani.
Sıkıntı var mı? Yok. İyi.
Sorun yok yani.
Var mı bir yaramazlık?
Yok, bir yaramazlık da yok.
Tamam. Biz şimdi buradan sonra gidiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş gelirsin. Uğurlar olsun.
Tamam.
Hadi gene görüşürüz.
Sağ ol.
Yürü. Hey. Kalica Çumavan Yaylası'ndan hareket ettik. Şu anda Yeni Yayla'dayız ve Pınarbaşı Mahallesi'ne doğru yol aldık. Yani inebilirsek bugün amenna, inemezsek Körnek Yaylası'nda kalacağız. Bu akşam herhalde öyle benziyor. Yarın inşallah oradan ineriz Pınarbaşı Mahallesi'ni. Ve yolculuğumuz bu şekilde tamamlayacağız yani. Yani yarın karda bekliyorlar, yağmurda bekliyorlar. O var yani. Bunun ismi Ceylan. Bu tana. Bir de o öndeki tana Altın Kız. Biraz sorun yaşadılar ilk başta. Ama şimdi alıştılar yani. İlk sefer yürüyorlar bu kadar yolu. Doğaldır yani. Hay, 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 hay. Ama 15 sene aradan sonra ilk sefer hayvanlar da yürüyorlar yani. Daha önce böyle yürüyen hayvanlar olsa o zaman yolu bilir hiç. Yani sorun çıkarmazlar. İleride insan bekliyor bizi kardeşim. Yani onun için yani bir an önce gitmeye çalışıyoruz yani. Büyük Şine'nin rampasını çıkıyoruz. Yani ondan sonra rahatlayacağız. Hemen arka tarafta Küçük Şinek hanları var. Bir han var orada. Rahmetli Yusuf amca hep beklerdi bizi orada. Allah yerini nur etsin. Orada bir akşam kalıyorduk. Sabahı gün oradan devam ederdik. Ama şimdi bak gidiyoruz oraya, kimse yok. Şenlik olsa kalırdık bir akşam, ondan sonra devam ederdik. Şimdi bu gördüğün eski yaya yolu. Araba yolu yoktu ki. Hayvanlar, koyunlar, her bütün millet buradan işliyordular. Ha bu gördüğün çizgiler hep eski yaya yolları yani milletin aşındırdığı yollar bunlar. Böyle gidiyor. Hay, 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 hay. Tamam. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Ha, ha, nereye gidiyorsun? Gel, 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 gel. Gitme o tarafa. Gel, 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 gel.
Haydi. Haydi. Hadi kızım, hadi. Hadi gel gel gel. Gel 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 hadi hadi hadi. Hadi kızım, hadi gidiyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Ha, ha. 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 Gel. Hadi. Hadi. Gel. Allah Allah ya. Gel.
Ha. Gel buraya gel. Gel buraya. Ha. Gel. Gel. Gel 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 gel. Koş. Boncuk, boncuk gel, boncuk gel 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 gel. Gel.
Gel. Gel. Hadi. Hadi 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 hadi. Gel.
Geç. Hadi. Gel. Gel. Ulan acıdım sizi. Buradan otlayın gidin. Burada ne bok var ya? Ne bok var bu kovanın içinde ya? Allah siz gidersiniz ya ya. Gel. Nereye gidiyorsun o tarafa? Gel. Gel. Oo. Oo. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Gel. Hadi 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 hadi. Hadi. Gel. Göğsünde 2-3 tane sistem var. Yani yayla benim için bir ilaç. Çünkü beynimde de su devir daim yapan damarda tıkanma vardı, kis vardı. Ameliyat olmam gerekiyordu. Ama yayladaki sudan dolayı ameliyatsız orası kurtardı beni. Yani doktorlar bile şaşırdı. İki seferde bel fıtığından ameliyat oldum. Çık, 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 çık. Hadi, hadi, çık, çık, aferin, aferin, aferin.
Hadi, hadi. Benim için her şey bunlar. Çünkü alıştım çocukluğumdan beri. Buradan bütün arkadaşlara söylüyorum. Şifa dağlarda var. Kim ne derse desin. Yani en azından bir hayvanın olacak yaylaya gittiğinde oradaki sütünü, yoğurdunu temin edeceksin.
Adım İhsan Suiçmez. Pınarbaşı'nın eski muhtarıyım. Eskiden beri hayvancılık yapıyoruz. Daha eski yıllarda küçükbaş hayvanlar vardı. Babamın sağlığı zamanlarında 2007'ye kadar. Abim bu sene bir son bir kez belki ne olur ne olmaz bir daha şey yapalım yani hayvanlarla yürüyerek inelim dedi. Küçüklerini yürüyemeyecek pozisyondakilerini arabaya koyduk, indirdik. Bunları bugün bu ikinci günümüz. Bugün hava bozuk. Daha önceki yıllardaki daha zevkliydi bana göre. Yani yolda hanlar vardı, kalma yerlerinde rahattık. Sıkıntı yaşamazdın, en azından şuralarda kalabilirim gibi. Şimdi öyle değil. Hep şeyi hesap ediyorsun. Ama yine de güzel bir şey oldu bugün. Ama bugün hava bozdu. Yukarıda biraz kararttı. Köyün başındayız. Abim arabaya binmek pek istemedi. Ben yürüyeceğim dedi. Arada yardım ettik. Akşam içeri bağlama pozisyonunda yardım ettik. Ama genelde abim yani bu şeyi severek yapıyor. En azından stresten uzakta kalıyor gibi oluyor. Yaklaşık 2 ay önce en büyük abim kalp krizinden buradaydı, dayımın cenazesinde vefat etti. Biraz da onun stresini atlatmak için bu sene böyle bir maceraya kalkıştık. Güzel de oldu.
Hadi hadi hadi. Hadi, hadi.
Gel. Gel.
Uğurlar olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Ne var ne yok?
Yok ya.
Nerede şu an? Dereden.
Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Gel. Ho, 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 ho. Ho. Gel. 98'de bu dere taştı. Yani beş köy afeti olduğu zaman bu dere kapandı, oradan su buraya döküldü. Eğer bu su devam etseydi bizim mahalle çoğunu götürecekti. Beş köyden, her mahalleden, her köyden takımlar gelirdi burada, top oynuyorduk. Mahalleler arası futbol turnuvası şey derdik, düzenlenirdik. Bizi burada kimse yenemezdi. Bu yani beş köyde bizim Pınarbaşı Mahallesi, yani eski ismi Tahar'dı. Kimse bizi yenecek kapasitede değildi.
Koyunlar ortaya koyuyordular. Yenersen iki koyun vereceğim. Harfana yapacağız. Bilmem ne. Hiçbir tanesi bizi bu şeye yenemez. Onların köyüne de yeniyorduk, burada da yeniyorduk. Burası öyle bir zaman gelirdi. Yani 300-400 kişi yani ama o zaman köy dolu full. Şimdi köyde kimse yok. Futbolu da herkes bıraktı. Futbol oynamak için doğru sürmeni ve köprü başına halı saha oynamaya gidiyorlar. Hadi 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 hadi. Hadi. Oo. Hadi hadi hadi. Ha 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 ha. Gitme o yana, o yana gitme, o yana gitme. Ha. Ha ha.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hadi gözün aydın, biraz yağdı ama geldik.
Sağ ol. Olsun, o kadar bir şey değil yani, sorun yok. Sağ salim geldik.
Geldik. Sesin kesildi, biraz fazla soğuk su içti.
Soğuk, çok soğuk su içtim dün. En azından 5-6 şişe su içtim.